Neler oluyor? Türkiye aslında gerçekten bu yedi videoyu konuşuyor. Sizinle ilgili iddialar da var ama sizin pencerenizden nasıl görüyorsunuz?
Ee, arkadaşlar bakın öncelikle en baştan söyleyeyim, rahat olun, tamam mı? Bak karşınızda bakan var diye çekinmeyin. Aklınıza gelen her şeyi bak her soruyu sorabilirsiniz. Gönül rahatlığı içinde. Hamdolsun bakın benim yanıtlayamayacağım hiçbir soru yok. Rahat olun yani.
Ee, AK Parti iktidarı döneminde
<laughs> Ya çekinmeyin, rahat olun ya, sor işte. Ben de etten kemikten bir insanım arkadaşlar neticede. Ne böyle et geveliyorsunuz ya? Korkmayın la bu kadar. Altı üstü İçişleri Bakanıyım ya. Yani bir gece ansızın belki evinizde, neyse orayı çok karıştırmayın. Evet, ne diyordunuz arkadaşlar?
Efendim Sedat Peker'e gelirse.
Şimdi bir, sa- bir saniye, bir saniye o soruya gele o soruya geleceğiz hiç mi? Ya o soruya geleceğiz, merak etmeyin ya. Bak bir dakika, bak konuyla ilgili aklıma çok güzel bir fıkra geldi. Yeri gelmişken onu anlatayım size. Temel Reis bir gün haşhaşlı cigara çekiyor, tamam mı? <laughs> Ya, ya çok gülüyorum ben bu fıkraya ya. Vallahi acayip komik geliyor bana ya. Evet, siz ne diyordunuz bu arada ya? Ne soracaktınız bana?
Efendim Sedat Peker'e gelirse.
Bak lafımı unutma İsmail. Ben size şimdi bak daha önce sigorta işinde çalıştığımı söylemiş miydim ben size önceki hayatımda? He? Vallahi ne günlerdi ya. <laughs> Acayip ya, bak bizim ofiste Sedat diye biri vardı, tamam mı? Ama bak biz kendisiyle hiç anlaşamazdık. Sürekli böyle etlerini lime lime koparacağım. Her hafta etlerinden parça parça alacağım diye böyle saçma sapan tehditler savururdu bu Sedat. Vallahi iş hayatımız resmen böyle Game of Thrones gibiydi. Acayip bir şeydi yani ya.
Allah aşkına bir C H P milletvekili
Bak <laughs> Game of Thrones demişken de ne saçma bir final yaptılar öyle onlar. Büyük bir hayal kırıklığıydı. Yemin olsun resmen rezil ettiler diziyi, mahvettiler ya.
Efendim Sedat Peker'e gelirse.
Ama bir konuşmama müsaade etmiyorsunuz ki canım ya. Allah vallahi kusura bakmayın ama benim de sabrım bir yere kadar yani. Hep siz sorup hep siz konuşacaksınız. Ben niye geldim la buraya? He? Ya niye yapıyoruz yani bu programı? Gazeteci misiniz, tetikçi misiniz la siz? Siz beni yargılamak için mi geldiniz buraya? He? Savcı mısınız, hakim misiniz? Yaşınız kaç, başınız kaç, boyunuz kaç lan sizin? Ne ayaksınız oğlum siz? He? Ayakkabı numaranız kaç? Ayaklarınız taraklı mı taraksız mı? Cevap verin bana. Ya bırakın bu tarakları. Tarak marak muhabbetiyle aklı sıra kel olduğum için peruk taktığımı ima edip belden aşağı vurduğumuzu fark etmiyor muyum sanki ben? He? Yazıklar olsun ya, puh size. Neyse ya bitirelim arkadaş bu programı. Böyle program mı olur ya? Zaten hiçbir soruma da cevap vermediniz. Ne diye geldiniz oğlum siz? Süs biber misiniz orada? Ağaç mısınız? Kök müsünüz siz? La bırak, kapatın şu yayını ya. Neyse tüm seyircilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Tüm içtenliğimle gelen tüm soruları gördüğünüz gibi tüm açıklığıyla cevapladım. Daha ne olsun değil mi?